Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. 10 yıllık banlarınızın nasıl açıldığını bu videoda göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar bizi, tamam mı, Enes de beni iyi dinlemenizi istiyorum. Zaten ben de Enes'i dinliyorum. Çünkü bilmediğim bir konu hakkında bir şeyler anlatıyor. Tamam, PUBG Mobile'in içindeyiz. Tamam, üstün fenomenliğimiz var. Fenomen ünvanımız var. Fakat bu konularla ilgili hiçbir bağlantım yok. Hiçbir bilgim yok. Sağ olsun Enes bu konuyla ilgili kendi hesabında çok fazla ban yediği için hile kullanmadığı halde sürekli reportlandığı bu binbaşı cart curt ünvanları o almak için uğraşan arkadaşların raporladığı kişilerden olduğu için sürekli ban yediği için hesabını açtırmanın yöntemini bulmuş. Ve çok zor bir yöntem değil. Kolay. Sadece videoyu sonuna kadar izleyin. Bir de like atın. Sadece benim için önemli olan like, bir de abone olma. Yani kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Belki benden ileriden zamanlarda 2024'teyiz. Belki 2025'te gene ban yiyeceksiniz. Belki Enes bana ulaşacak gene. Diyecek ki bu 2025'te şu şekilde açılıyor falan diye bir daha video çekeriz. Ama yani bilgilendirebileceğimiz videolar geldiği sürece sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Daha doğrusu arkadaşlar bilgilendirmeye çalışacak. Elimden geldiğince destek olmaya çalıştım. Hadi videoya geçelim o zaman. Let's go.
Yani şimdi bizim burada yapmamız gereken nasıl hitap edilir mail içerisinde, hangi gerekli bilgiler atılır, nasıl yazı yazılır?
Hı.
Yani doğru bilgi ile doğru yazı yazma ile ban açtırmak. Bu mail atma.
Tamam.
İkinci formülümüz oyun içi. Burası. Müşteri hizmetleri. Milletin çözemediği yer. Yani %90'ı bilmiyor bunu. Buraya geldiğimiz zaman ceza aramayı seçiyoruz.
Tamam.
10 yıl engellemeyi seçiyoruz buradan.
Tamam.
Giriş yöntemi e-posta oluyor. Buraya ban yiyen hesabın ID'sini yazıyoruz. Temsili yazdım ben şimdi. Yani yan hesaptan yapacaklar bunu. Banlı hesaba zaten giremezler.
Evet, giremezsin buna.
Kendi ban yiyen hesabını açıp ID'sini yazıyor.
ID'sini yazıyorlar.
Buraya tarih çok önemli. Tarihi yazacak, saati de çok.
Ban yediği tarih değil mi?
Ha, tabii ban yediği tarih ve saati de çok önemli. Saatini yazacak.
Tamam. Zaten hesaba girdiğinde o gözüküyor direkt. Yani hesaba ban yediğin tarih ve saati yazıyor sana. Şu tarihte şu saatte ban yedin diyor.
Evet. Aynen öyle. Türkiye'de kimsenin ban açma yetkisi yok. Kore'ye gidiyor.
Evet.
Onlar da Kore'ye gönderiyorlar. Ondan sonra buraya yazıyorsun güzel bir şekilde.
Tamam.
Ben o mesajı da atacağım. 300 karakterlik bir mesaj hazırladım. Onu da atacağım.
Tamam.
İnsanlar onu yapıştıracaklar direkt kopyalayıp. Onları da atacağım. Sonra en önemli yerlerimizden bir tanesi, bunu emülatörden çok zor yaparlar. Mobilden girip yapacaklar zaten.
Tamam.
Şöyle temsili göstereceğim sana da. Mesela ben ban yiyen profil fotoğrafımı şöyle bir çektim. Tamam mı? Oynama süresi gözükecek.
Bu senin hesabın. Tamam.
5 yıl. Tamam mı? Oynama süresi 5 yıl. Level'ı gözüküyor falan filan. Ondan sonra bu birinci fotoğraf.
Bunu yan hesaptan alıyorlar. Tamam.
Aynen, bu da ikinci fotoğraf, tamam mı?
Tamam.
Bak işte oynanan maç 692 maç atmışım. İşte 4900, bunlar hep gözükecek şu ban şeyleri. Adam bakacak. Yani zaten ban yiyen insanlar hep Ali orta seviyenin üstünde oyuncular. Hep rapordan yemiş otoban.
Evet. Otobandan.
Oyunda öyle bir sıkıntı. Anladın mı? Yani bu benim aynen burayı görecekler kesinlikle.
Biliyorum biliyorum. Gereksiz gereksiz ban atanlar var.
Bu iki fotoğrafı da en son bu buraya koyacak. Tamam mı? Bu tam çevrilmiş İngilizce bir yazı. En çok zaten mailden İngilizceye dönüş yapıyorlar.
Hı hı.
Şöyle bir mesaj hazırladım ben.
Tamam.
Şimdi bu birinci mesajımız İngilizce olan. Bir de Türkçe mesajımız var.
Türkçe'ye cevap veriyorlar mı?
Veriyorlar, Türkçe'ye de veriyorlar.
Tamam, güzel.
Gün içerisinde 24 saat içerisinde dönüş yapıyorlar.
Tamam, güzel.
Buraya da bir yazı hazırladık. Bakın işte şu şu tarihte, burada tarihi kendilerine göre değiştirecekler. Hangi tarihte yemişlerse. Oyun bilgilerini de değiştiriyorlar buradan. Gmail, telefon numarasını falan.
Hı hı.
Burada gerçekten ihlal yoksa, bakın tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Gerçekten ihlal kullanmadıysanız bu kesin çözüm. Yani eğer oyun dosyasını değiştirdiyseniz, 3. parti yazılım kullandıysanız PUBG Mobile asla banınızı açmaz. Kesinlikle.
Bu VPN oluyor. Yani VPN'de bir üçüncü yazılım. Üçüncü parti uygulu.
Üçüncü yazılım, üçüncü parti, jailbreak gibi şeyler.
Aynen.
Mobile göre de anlatayım ben emülatör olduğum için.
Hı hı.
Yani burada eğer geri verilmez ise sizlere hukuki yöntemlere başvurup dava açacağım. İtibarım zedelendi. Çünkü burada 10 yıl sana ban atıyor. Seni raporlayan oyuncuların gözünde sen hile oluyorsun. Yani itibarını zedeliyor. Oyun seni rencide ediyor. Yani daha önce de mağdur edenler için böyle mesajı kesinlikle bu şekilde gönderin. Değiştirmeyin bu mesajı arkadaşlar yani. İyi çalışmalar dilerim diye de sonuna zaten ekledim. Bu ikinci Türkçe mesajımız. Yani biz burada aslında yanlış anlaşılmasın. Şimdi ben insanlara bakıyorum, PUBG Mobile'ın Türkiye sunucusuna gidiyorum. Güncel takip ediyorum sorunları. Hep böyle bu sorundan mağdur olanlar var. Bakın arkadaşlar, yanlış yapıyorsunuz. Tencent yetkililerine küfür etmekle, kötü söz kullanmakla veya onları tehdit etmekle bir yere varamazsınız. Orada herkes işini zaten yapmaya çalışıyor PUBG Mobile'ın Türkiye sitesinde.
Tabii ki canım.
Gereken desteği zaten vermeye çalışıyorlar. Ben hepsini görüyorum. Moderatörlerin hepsi cevap vermiş güzel bir şekilde. Biliyorum ki herkesin sıkıntısı var. Emek vermiş, para yatırmış ama bunu öfkeyle bir şekilde Tencent yetkililerine bağlayamazsınız. Yani onların bir hatası yok. Sizi onlar banlamadı. Sizi banlayan PUBG Mobile. Güzel bir şekilde ilk önce hile olmadığınıza dair mesaj atıyorsunuz. Ondan sonra size gerekli mailler gelecek. Gerekli cevaplar kesinlikle geri gelecek. Doğru kişiye denk gelene kadar, çünkü bu oyunun arkasında bir sürü çalışan kişiler var. Tamam mı? Bir sürü personeller var. Yani şirket gibi düşünün burayı. Sizin videonuz bir tane bir adamın önüne düşüyor.
Zaten şirket.
Bu adam personel. Adamın başında 1000 tane mail var. O gün gelmiş, ilgilenmesi gerekiyor. Bakıyor çok fazla da bilgisi yoksa, ki bilgisi olmak zorunda da değil zaten. Çok fazla bilgisi yoksa diyor ki evet diyor, bunda diyor ihlaller var, bunu bırakalım, askıya alalım diyor bu hesabı. Doğru kişiye denk gelene kadar aslında biz burada mail atıyoruz Ali. Yani
Her gün atıyorsun bu maili değil mi?
tabii kesinlikle her gün atıyorsun. Mesela benim banım 19. günde kalktı. Yardımcı olmaya çalıştığımın 3 günde kalkan var, 5 günde kalkan var, 1 ayda kalkan var banları.
Yani.
Bunu her gün atıyorsunuz. Son bir diğer mesajımızda
Zaten arkadaşların hesapları değerliyse, yani sizin hesaplarınız değerliyse arkadaşlar mail atmaktan vazgeçmezsiniz büyük bir ihtimal diye düşünüyorum. Benim hesabım ban yese ben abartısız bir yıl boyunca mail atarım.
kesinlikle.
Çünkü yıllarımı vermişim hesabıma. Anlatabiliyor muyum?
Şunun da sorununu söyleyelim. Neden ban yediğinizin arkadaşlar, onu da bilin. Bu ban pan sisteminde şu an dedektiflik unvanı var. Oraya hakkıyla gelmiş oyuncular da var. Rapor sonuçlarını sallaya sallaya sadece rank kasmak için, binbaşı rütbesine ulaşmak için gelmiş oyuncular da var. Bunları da belirtelim yani, bilsinler.
Tabii ki canım.
Orta seviyenin üstündeki oyuncular Yani biraz daha oyunu iyi olan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız çok fazla rapordan, binbaşıların bildirmesinden, falanlardan filanlardan otomatik ban yiyorlar böyle 10 yıl. Zaten dikkat ederseniz ban mesajı size hesabınız 10 yıl engellendi demiyor, engellenecek diyor. Yani askıya alınmış. Temsili 10 yıl diye size mesaj atıyorlar. Yani burada arka planda kesinlikle doğru kişiye denk gelene kadar mail atmamız gerekiyor. Mesela Türkçeyi bir gün önceki attığımı, ilk attığımı diğer günde bunu atsınlar sıra sıra ban açılana kadar. Ama İngilizceyi her gün atıyoruz arkadaşlar. Türkçeyi de iki farklı tarzda yazdım. Birisi uzun, birisi kısa. Gayet güzel, hitaplı bir şekilde yazdım.
Hı, anladım.
İlk başta uyardım. Sonra elimde raporlar olduğuna dair, video kayıtları olduğuna dair uyarı geçtim yani.
O uyarı geçti.
Çünkü buraya not düştüm İngilizce. Elimde video kayıtları, yayın kayıtları mevcut diye. Bakın arkadaşlar, elinizde kayıt varsa zaten orta seviyenin üstünde bu oyuncular genelde kayıt alıyorlar. Hani kayıt almak basit artık. Hemen hemen herkes her maçını kaydediyor. Kayıt olmayanlar biz ne yapacağız derse hiç sıkıntı yok. Gerçekten ihlaliniz yoksa zaten banınız kesinlikle ve kesinlikle açılacaktır. Arkadaşlar bakın, bu kesin çözüm. Bunu uygularsanız banınız açılacaktır. Ama siz gidip Tencent yetkililerine argo kelimeler kullanıp küfür ederseniz görevini yapan insanlara kesinlikle kimse sizinle ilgilenmez. Bunu da söyleyeyim. Bu da zaten az önce attığımda sana Türkçe mesajda en son mesajımızdı.
Hı hı.
Oyun içinde de tekrar gösteriyorum. Ceza arama, 10 yıl boyunca engelleme. Buraya dikkat edin bak. 10 yıldan az engelleme de var. Bunu seçmeyin yanlışlıkla. 10 yıl boyunca engelleme. Giriş yöntemi e-posta, neyse neyle giriyorsanız artık. Ban yiyen hesabın ID'si temsili olarak gün ve tarihini yazıyoruz buraya. Buraya da 300 karakterlik bir yazı yazıyoruz. Bu oyun içine yazacağımız yazı. Merhaba PUBG Mobile ekibi. Ne yazık ki değerli oyun hesabım haksız yere 10 yıl ban yedi. Oyun içinde herhangi yasa dışı hile ve eklenti kullanmadım. Sizden ricam hesabımın tekrar kontrol edilmesidir. Hesabım geri verilmezse hakkımı hukuk yöntemleriyle arayacağım. Adalet benden yana olacaktır. Teşekkürler. Herkesin hakkıdır bu arkadaşlar. Hile kullanmayın. Çünkü kimsenin kimseye haksız yere böyle bir şey yapmasının bir mantığı yok. Bana cevaplar hep service@pubgmobile'dan gelmiş. Ekran görüntüsü bakın çok önemli. Mobilden girip bu işlemi yapacaksınız. Mobilden girip aynı şekilde işlemi yapıp hesabınızın profiline girip oranın ekran fotoğrafını çekip buraya yükleyeceksiniz. Zaten buraya resim yüklemeden sana mesajı gönderttirmiyor. Zorunludur diyor.
Anladım.
Tekrar ceza arama, 10 yıl boyunca engelleme, e-posta adresi, ban yiyenin ID'si, tarih, saat, yazı ve fotoğraf, bu kadar.
Hı.
Eğer bu gerekli işlemleri yaparlarsa zaten kesinlikle hesapları açılacaktır ve sonuç alanlar da oldu. Hani gidip de Tencent Mobile'ın veya PUBG Mobile'ın Türkiye Discord'una gidip de insanları hiç darlamamızın bir alemi yok. Yani çünkü oradaki insanlar da elinden gelenleri yapmaya çalışıyor. Burada sizin tek yapmanız gereken şey doğru bir şekilde mail gönderip sonucu beklemek.
Yani biraz sabır.
Birazcık sabır.
Yani.
Diyorum bir aya kadar da hesabı açılan var. Çünkü çok aşırı gameplay oynayan, işte aşırı kill sayısı yüksek olan arkadaşlar biraz daha kapsamlı inceliyorlar.
Hı.
Genel maçlarına bakıyorlar. Biraz uzun sürebiliyor bu işlem. Çünkü PUBG Mobile de aşırı yoğun. Sadece siz ban mesajınız gitmiyor onlara. Günde belki de 2000-3000 tane ban mesajıyla uğraşıyorlar.
Belki daha fazla çünkü bir Türkiye'de yok.
Belki de daha fazla. Yani tabii ki de mesela yani şöyle örnek verelim.
Yani bütün dünya var.
Bir markette kasiyer kuyruğuna girdiğiniz zaman tek siz yoksunuz. Bir sürü insan var.
Yani.
Yani bunun gibi bir şey. Sıra bekliyorsunuz yani. O yüzden de ya ben bunu yaptım. İşte hiç Ali'ye de Gazi'ye de yazmayın yani hani yorumlarda da olsun.
şey olsun, olumsuz şeyler.
Benim yapabileceğim bu kadar arkadaşlar.
Ben yapmadım.
Enes zaten size anlattı anlatabileceğini. Ben elimden geldiğince beni ne kadar kişi görür bilmiyorum. Belki ban yiyenler görmeyebilir, belki görür. Ben elimden geldiğince size burada PUBG Mobile tarafından bir hizmet vermeye çalışıyorum. Verdiğimizi düşünüyorum. Bu Enes'in kendi çabalarıyla bulduğu bir şey. Kendi hesabının üstünden yaptığı bir şey. Ama siz kesinlikle 3. part uygulama kullanmayın. VPN'dir, carttır, curttur kullanmayın. Çünkü hesabınız ban yiyince açılmama ihtimali de var.
Kesinlikle açılmaz.
Ha.
Kesinlikle açılmaz.
Açılmama ihtimali de var. Ha, ben kendime güveniyorum. Benim hesabım ban yemez. Kimseye vermiyorum hesabımı diyorsanız okey. Ne yapıyorsanız yapın. VPN kullananlar için söylüyorum. Çünkü yurt dışındaki arkadaşların çoğu Türkiye sunucusunda oynamak için VPN kullanıyor. Tanıdıklarım da var. Ama başkasına hesabınızı verdiğinizde o kişi, o şahıs eğer hile kullandıysa sizi de banlama nedenleri vardır elinde. Yani ha, zaten hesap alım satımı yasak bir şey.
Bu da kural ihlallerinde yazıyor zaten. Kural dışı olarak.
Tamam mı? Çünkü sen hesabı aldığında hiçbir şeyini bilmiyorsun. Bilmediğin bir hesabı alıyorsun. Sana ne zaman bu hesap ne zaman kuruldu dediğinde, hangi tarihte kuruldu dediğinde cevap veremezsin. İlk ismi neydi bu hesabın dediklerinde cevap veremezsin. Anlatabildim mi? Yani illaki o adam bir şey yaptıysa hesapta ban yiyebilirsiniz. Mesela UC almıştır, geri iade istemiştir ama UC'yi kullanmıştır. Eksi bakiyeye düşmüş. Yani illaki sıkıntılar olmuştur.
Kesinlikle, kesinlikle yani zaten hesap satın alan arkadaşlar ban yediyse onlar hiç ümitlenmesinler.
Ha.
Belki o kullanmadı evet ama hesabın ilk sahibi kullanmıştı hile gerçekten.
Hı.
Eğer onu bulurlarsa ki PUBG Mobile buluyor arkadaşlar. Yani hile kullananı gerçekten buluyor. Kapsamlı bir araştırma yapıyor. Buluyor yani hile kullananı. Onlar hiç sonuç beklemesinler yani eğer hesapta hile kullanıldıysa. Ama dediğim gibi hiç üçüncü parti yazılım kullanılmamış, hiçbir şey kullanılmamış arkadaşların hesapları kesin açılacaktır. Kimseye haksızlık yapmaz bu oyun. Bir problem yok o konuda yani.
Anlattığımızı düşünüyoruz. Daha doğrusu Enes'in anlattığını düşünüyorum. Ben elimden gelince yardımcı oldum.
Yani
Enes'e çok ulaşanlar varmış. Başka bir şey var mı kanka?
şöyle bir şey var. Şunu da dipnot geçelim kısa bir şekilde. Arkadaşlar bu konuda PUBG Mobile Türkiye'nin hiçbir suçu yok, tamam mı? Hani boşa hakaret şeklinde yazılar yazmanıza gerek yok. Bu oyunu biliyorsunuz ki Kore yönetiyor. Yani genel merkeze gidiyor sizin raporlarınız. Sadece bizim Türkiye temsilciliğimizin yaptığı şey aracı olmak. Doğru muyum?
Doğru.
Aracı olmak Kore'ye gidiyor. Kore onaylarsa personelle aradaki şeyi banınız zaten açılıyor. Ki haklıysanız kesinlikle açılıyor. Bunu da dipnot düşeyim. Yani Türkiye'nin PUBG Mobile destekçiliğine kesinlikle suç bulmayın yani.
Aynen.
Çünkü orada kimsenin ban açmaya yetkisi yok. Manuel bir işlem yapamıyorlar.
Yani ban açmak da o kadar kolay bir şey değil.
Değil. Tabii ki de değil.
Türkiye tarafında yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok zaten.
Hı.
Onlar manuel bir işlem kesinlikle yapamıyorlar. Onlar da sonuç bekliyor aracı olup.
Bu. Olay bu. Bizim yapabileceğimiz bu. Arkadaşlar kendinize çok çok dikkat edin. Elimizden geldiğince bir şeyler kattığımızı düşünüyoruz. Hatamız varsa affola. Bildiğimiz ben bilmiyorum zaten. Enes biliyor bu konuyu. Benlik bir sıkıntı varsa affola. Enes tarafından bir sıkıntı varsa o da affola.
Tabii tabii. Bir sürçülisan ettiysek affola, yanlış yaptıysak.
Aynen. Zamanınızı çaldık. Kusura bakmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet. Seviliyorsunuz. Bay bay.